Ay, tövbe estağfurullah tövbe. Kızım kediş, sen niye de bugün yanımdasın ya Rabbim?
Neden ki?
Neden mi? Kızım senin kendi yatağın yok mu?
Var. Ama ben burada uyumaya alışkınım.
Neyse hadi siz gidin şu kardeşlerinize falan bakın, uyanmışlar mı? Ben de kahvaltıyı hazırlayayım. Allah'ım ya Rabbim.
Ay.
Ay bu bulaşıkları kim yıkamış böyle? Neyse kim yıkadıysa aferin ona. Ay kahvaltıyı hazırlayayım bari, şu çayın altını açayım.
Ay annem bir de bana kızıyor. Bunu görse neden acaba? Kalk kalk. Üf, niye üstümde atlıyorsun ya? Ben şimdi yıkamaya gidiyorum, sen de şömineyi yak. Üf, bu şömineyi de neden ben yakıyorsam?
Geç oğlum geç, otur şöyle.
Üf, burası çok soğuk oldu. Ben şöminenin yanına gidiyorum.
Ay sen de anca git zaten üşüyormuş.
E oğlum kaç aldı söylesene hadi.
Sıfır aldı çikolata yengeciğim.